Çağdaş Türkiye Cumhuriyeti'nin önemli kültür kurumlarından olan Türk Dil Kurumu 12 Eylül 1932'de kuruldu. Böylece uluslaşmanın önemli temellerinden olan dil konusunda ayrıntılı çalışmalar başlamış oldu. 26 Eylül 1932'de Dolmabahçe Sarayı'nda 1. Türk Dil Kurultayı düzenlendi. Atatürk 1. Türk Dil Kurultayı'nı baştan sona izledi. Kurultaya çok sayıda bilim adamı, gazeteci, yazar, devlet adamı ve sanatçı katıldı. Dil Kurultayı daha sonra tekrar düzenlenerek Türk dilini geliştirmek için yoğun çalışmalar devam etti. Türk Dil Kurultayları, Türkçenin özleşmesi ve zenginleşmesine önemli katkılar sağladı. 1. Türk Dil Kurultayı'nın açılış günü olan 26 Eylül her yıl Türk Dil Bayramı olarak kutlanmaktadır.